Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir müşterimizin test alanı vardı. Dedektörle bir test yapmamızı istedi burada. Kendisinin. Burada 70 santimde bir ufak kola kutusu gibi bir kutu olduğunu, burada 45 santime 1 TL para koyduğunu, burada da 37 santimde eski bir 5 kuruş koyduğunu söyledi. Ve buranın da şöyle görmüş olduğumuz gibi toprağı çok mineralli bir toprak, doğal orman toprağı, kırmızı toprak. Yani zorlu bir test yeri burası da. Öyle diyelim. Müşterimiz kendi koymuş burayı. Test yeri yapmış. Şu anda kendisi de zaten kamerayı çekiyor.
Evet ustam, buraya çok makine getirdim. Burada çoğu hep geri kaldı.
Şimdi metalleri koyarken fotoğraf çektiğini ve bu fotoğrafları da bize gönderdi. Videonun sonunda bu fotoğrafları da sizlerle paylaşacağız. Şimdi burası ilk başta 70 santimdeki yerimizden toprak ayarını gösterelim. Şöyle görmüş olduğumuz gibi toprağa en ufak bir tepki yok. Arazide gezer modda. Cihazımız, <clears throat> almetalimiz 4,5 civarlarında, volüm 10'da, hassasiyet 7. Şu anda bakalım. Hatta şöyle tersine de sallayalım. Hatta biraz da yukarıdan sallıyorum başlığı. Gayet net bir şekilde cihaz 70 santimi gördü. Gördün mü kardeşim?
Evet ustam.
Şimdi <clears throat> 45 santimdeki 1 TL. Evet. Çok net. Biraz da yakınlaştır. Görsün arkadaşlarımız. Sesini de duysun cihazımızın. 45 santim 1 TL'yi. Gördün mü kardeşim canlı canlı?
Evet ustam, gördüm.
Şu anda 37 santimde 5 kuruş. Buradaki olan obje arkadaşımızın bize söylediği. Evet. Çok net.
Evet, burada çok net ödüyor.
Çok net. Damrada cihazımız komple kapalı şu anda. Onu da söyleyelim. Hatta paraya da gayet de hızlı sallıyorum.
Gördüğünüz gibi. Hemen geri geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Hatta şurada çallara falan da çalı çırpı vuruyorum başlığı. Cihazda en ufak bir ses çıt bile yok. Gördün mü kardeşim?
Evet ustam.
Evet. Yani arkadaşımızın burası kendi test arazisiymiş. Kendisi de bu işe gönül vermiş. Yıllardan beri de dedektör kullanan bir insan. Böyle bir test yeri yapmış kendisince. Ve birçok hatırı sayılır cihazla gelmiş yani buraya.
Evet, evet getirdim. Bayağı bir cihaz getirdim yani. 7-8 çeşit cihaz getirdim. Şu anda bunun gibi yani gösteren olmadı. Vara da yoku da hep öttü. Boşa boşa hep sesler çıkardı. Kazıyorum hiçbir şey yok. Oysa mineral görüyorum hep.
Evet. Şimdi kendi burası zaten cihazlar test.
Kendi ayarlamış olduğum test alanı, yani metrelerini, santimlerini kendim bildiğim için bilerek sizi buraya getirdim zaten.
Evet. Evet. Yani canlı canlı şu anda cihazın performansını görmüş olduk.
Evet. Teşekkür ederim usta.